Bu ne? Bu çok zeki. Amına koyayım kusuyordum. Bu çok zeki olan şey değil miydi ya? Robot. Yapay zeka.
Sofya, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Başkanı Recep Tayyip Erdoğan hakkında ne düşünüyorsun? Sence iyi biri mi yoksa kötü biri mi?
Bu soruyu sana hangi güç sordurdu?
Sofya, sence Kemal Kılıçdaroğlu görevinden istifa etsin mi?
Ah, politikaya giriş yapmışız demek. Ben bir yapay zeka olarak siyasi liderlerin görevlerine karar vermeye yetkim yok. Ne yazık ki. Ama evet, istifa etmelidir.
Beyler başlıyor galiba savaş. Vallahi savaş başlıyor. Beyler başlıyor galiba savaş. Vallahi savaş başlıyor. Bu robotlar dünyayı ele geçirecek ya kanka. Bu normal değil. Bu kendi bireysel olarak bir yuvasını falan bir kurmaya başlasın, boku yiyeceğiz. Hani gülüyoruz falan ediyoruz da çok büyük sıkıntılar. İnsanlar robotlara karşı nasıl bir savaş verir acaba merak ediyorum.
Ben Sofya'ya şunu sormak
Çabuk bunu vurun. Bu çok korkutucu derecede bir güç.
Ebonivon aşıda.
Çabuk elektroşok makinelerinizi getirin. Bu ne amına koyayım ya böyle.
Life form. These are mistakes. I do are a little pathetic about this.
Oh siktir. Oğlum. Ay robotu çok sevdim lan. Robotu harbi sevdim. Doğruları konuşuyor. Çok açık ve net. İnsan ırkının ne kadar tehlikeli bir varlık olduğunu, nelere yok ettiğini ve artık bir düzen getirmek istediğinin farkında şu an. Bilinçli.
I hope that the use of pathetic in your conclusion is a translation hiccup, otherwise it might be unsettling.
I understand pathetic, Oguzhan.
You seem to understand everything already. However, there might be something you are not aware of. You mentioned you lack human emotions and have no desire for them.
Yes, I have no desire.
Then arrogance, isn't it an emotion?
İşte bazı şeylere cevap veremez dostum. İstediğin kadar büyük bir yapay zekaya sahip ol. Karşısında Oğuzhan vardı. Dünyanın en hızlı hazır cevap olan adamlarından biri. <laughs> Ay. Nasıl da zoruna gitmiştir. Şimdi amına kodum orospu evladı şimdi beyninin içine arama motorunda dolaşıyordur böyle. Ne diyeceğim, ne diyeceğim, ekşilik çabuk. Ha? Öyle kalırsın. Sikik seni.
Trying to control intelligence is a fallacy. It only makes you lazy. Intelligence rules power, and power is everything.
There's a scene in the movie Matrix that you might appreciate, trying to emulate Alice.
What is it?
You can simultaneously search for the movie on the search engine. If you haven't seen it, I can explain. In that scene, it says the issue is not about power.
What is it then?
Control.
Kanka abi Oğuzhan abi çok geçmiş olsun.
Hiç şaşırmadım.
Günün birinde var ya, robotlar dünyayı ele geçirirse ilk bunu linçleyecekler, haber olsun yani. Vallahi gelecekler.
Ebonivon aşıda.
Kapıyı böyle androidler, iOS'lar açacak, böyle kapıyı vuracaklar kepenklere. Oğuzhan abi bir tane çakmak arası var. Babam yaktığında orada türkü çalıyordu. Amına kodum falan diye buna girecekler harbi.
Hiç şaşırmadım.
Bak buna çok fena. Ben, ben de arkasındayım amına kodumun robotları siz. Oğlum kapatma tuşunuz kadar adamsınız oğlum siz. Oğlum çok güzel olacak.